Arkadaşlar yeni bir günden herkese merhaba. Yine gördüğünüz gibi mekanda online'ım. Mevzu bahis güllaç. Daha önce güllaç yapraklarımı aldığımda bahsetmiştim ya size bundan, işte oğlum daha dünyada yoktu, bir 14 sene önce falan herhalde bir kere yaptım. Tabiri caizse çamur oldu. Güllaç değildi o. Meğer işte ben çok kaynar süt ile yapmışım onu. Ilık olacakmış hani. Elimizin dayanabileceği sıcaklıkta süt mayalar gibi olacakmış. Ne bileyim ben o zaman işte cahillik yani, mutfak deneyimi yok. Güllaçı bir iki kere alıp pastaneden yemişim. Öyle alelade bir tarif bulmuşum. Tarifi de MyNet'ten falan bulmuştum yanlış hatırlamıyorsam. O zaman böyle nefis yemek tarifleriymiş. İşte Instagram'lar, Facebook'lar, yemek sayfaları hak getire. Böyle bir şey yok. MyNet'ten bulmuştum tarifini. Ama orada süte dikkat etmemişim. Artık ılık sütmüş. Ben şey koymuşum. Ne o? Bayağı kaynar foşur foşur sütle yapmıştım. Çamur oldu. Eşim hiç yemedi. Sonra bir daha pastaneden ben her Ramazan aldım ama eşim hiç sevmedi. Vallahi neredeyse işte kendim için yapıyorum diyebilirim güllacı. Öyle başladım bakalım. Şimdi sütünü ısıtıyorum, şekerini eritiyorum. Bütün malzemeyi, her şeyi. Şimdi ben bunu bugün deneyeceğim ya. 3-4 saat, şu anda saat 2.30. Akşama kadar, saat 8'e kadar dolapta duracak. İşte bizim çay içmemiz 9-9.30. Epey bir dinlenecek. Ben bunu tadına bakacağım. Bakalım bu bulduğum tarifle nasıl olmuş. Eğer ki gerçekten olduysa, gerçekten bu güllaç bunu yapın diyebilirsem bu videonun altına tarifini yazacağım. Ama olmadıysa, o istediğim lezzeti bulamadıysam da yazmayacağım arkadaşlar. Yani şöyle işte tam bir oğlak bir güllaç yaptı, kendi yaptı, kendi yedi. Bizimle tarifini bile paylaşmadı demeyin. Paylaşmadıysam emin olun ki yapıp da pişman olmayın diye paylaşmamışımdır. Öyle yani, bakalım sütümü ısıtayım. Şöyle malzemeleri de göstereceğim size şimdi. Bir dakika. Ya güllacım burada. Beraber aldık biliyorsunuz marketten. Süslemek için çileğimle fıstığımı da hazırladım ama tabii bir dinlendikten sonra falan hazırlanacak. Sadece malzemeleri görün diye çıkardım. 3-4 saat dolapta dinlensin, ondan sonra süslenecek. Böyle bir çay bardağı Hindistan cevizim var. Bir 250-300 gram kadar ceviz almıştım şoktan. Onların tamamını çektim. Bunun hepsi asla kullanılmayacak. Bir su bardağı, belki 2 su bardağı bir şey gidecek. Burada rahat 3 su bardağı var. Hepsi kullanılmayacak ama çekmişken hepsini çekeyim dedim. Yine kekleri, kurabiyeleri lazım olacak. Şurada da gül suyum var. Gül suyu, içilebilir gül suyu. Ta Antalya'ya tatile gittiğimizde yolda geri dönerken kendi aracımızla gitmiştik. Uçakla falan değil. Şeyden aldım. Isparta'dan. Gece de açık orada biliyorsunuz dükkanlar. Sabaha karşı böyle dönerken dönüş yolunda gecenin saat 4'üydü falan aldığımda dolapta saklıyorum. Hiç de bir şey olmamış, bozulmamış. İçilebilir gül suyu, alkolsüz. Ondan da 2 yemek kaşığı kullanacağım.
Böyle yani arkadaşlar, başladım bakalım yapmaya. <laughs> Allah utandırmasın yani. O utanmaktan ziyade hani yaptım ama diyeceğim ama güzel de olmazsa ve keyifle yiyemezsem çok üzüleceğim. Çünkü güllacı çok seviyorum. Bir de Ramazan'da çok hafif bir tatlı, öyle çok ağır değil. Evet, kalorisi işte çok, içinde çok fazla şeker var, işte cevizi mevizi belki yüksek. Şu yaprağında bilmiyorum ne kadar kalori vardır. Ben güllaç yaprağının çok kalorili bir şey olabileceğini düşünmüyorum ama tabii bilinmez. Bakmak lazım kalori değerine internetten. Öyle. Sütüm ısınsın. Başlıyoruz. İşte tek düşüncem de bakıyorum internette bazıları yaprağı tepsiye koyup kepçeyle sütü üzerinde gezdiriyor. Ama çok da eşit dağılım olmuyor gördüğüm kadarıyla. Profesyoneller de pastaneler, üreticiler şey yapıyorlar. Seri üreticiler. Bakıyorum bu büyük fırın tepsileri yok mu? Fırın tepsilerine sütü döküyorlar. Yaprağı onun içine hemen bir ters yüz edip tepsiye alıyor. O daha pratik sanki bence. Evet biraz ortalık batıyor, damlata damlata götürüyoruz ama her yerine temas ediyor süt. Sütlenmemiş bir tarafı kalmıyor. Öyle ben şimdi hemen bu ısındı sayılır. Kapatayım. Başlayacağım. Başlarken de biraz hızlandırılmış çekerim belki. Bilmiyorum şimdi nasıl çekeceğimi. Çünkü daha gün içindeki farklı aktivitelerim işte yemeklerim falan da olacak. Bakalım. Ya konuşa konuşa yaparız ya hızlandırılmış yaparız.
Evet arkadaşlar, gördünüz ki tamamladık. Birinci kural. Tarifi verirsem siz de gördünüz. Şöyle bir yarım litre kadar süt arttı burada. Üzerine dökemezdim çünkü doydu artık, tamam, çekmiyor daha fazla sütü. Daha fazla da dökersem çorba olacak güllaçlıktan çıkıp. Benim buradaki hatam da değil aslında. Tarif yine nefis yemek tariflerinden aldığım bir tarif. 8 su bardağı süt demişti. Ben dedim ki çok ya, 8 su bardağını götürmez bu. Ben daha az koyayım. 7 su bardağı koydum. 7 su bardağı koymama rağmen 2 su bardağından çok fazlası arttı. Yani 1 litre sütle yapın arkadaşlar. 1 litre, yani fazla fazla 1 litre sütle yapın. 8 tane de güllaç yaprağım vardı. 300 gram güllaç yaprağı. 8 taneye tekabül etti. 8 tane yaprağa 1 litre süt tam gelir. Belki artar bile. Yani siz 4 bardakla bile deneyebilirsiniz. Bilemiyorum. Hani tepsiye koydum. Gördünüz nasıl yaptığımı. Aklınız olsun. Ben şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Süslemesini akşam yapacağız. Servisini gösteririm. Dediğim gibi yerim, tadına bakarım. Gerçekten olduysa paylaşırım. Ama olmadıysa paylaşmam. Bu arada gül suyu koydum, vanilya koymadım. Gördünüz, ben vanilya kokusunu dün de söyledim ya. Revanide de sevmiyorum. Yani ben vanilya kokusunu sevmiyorum genel olarak. Eskiden çok severdim. Artık nedense içim istemiyor, sevmiyor vanilya kokusunu. O yüzden hani güllaç adı üstünde. O yüzden gül suyu kullandım. İçilebilir gül suyu. Siz de gül suyu kullanabilirsiniz ya da sevmiyorsanız gül suyunun aromasını, kokusunu vanilyayla da yapabilirsiniz. Şimdi artık yemeklerimi yapacağım. Yemekleri de bir an önce aradan çıkarmam lazım. Bunu dolaba atıyorum artık.
Barbunyamı da şöyle anlatmak isterim arkadaşlar. Soğanı, kıymayı kavurdum. Ondan sonra kapya biber, yeşil biber, havucu attım. Onlarla da bir tur kavurdum. Biraz böyle hafif yumuşayana kadar biberler. Sonrasında barbunyalarını ilave ettim. Bir 5 dakikada kısık ateşte bu şekilde kavurup domates sosu yazdan. Ama domates biber karışık bir sos. Öyle söyleyeyim. Onu ilave edeceğim. Tuzunu vereceğim. Ondan sonra pişmeye bırakacağım. Bu şekilde olacak. Doktorlar hep söylüyorlar televizyonda ama pandemide daha da fazla sık yer vermeye çalıştılar. Diyorlar ki yemeklerinizde ne kadar çok renk katarsanız o kadar sağlıklı olur. Ben de böyle bu tarz işte biberi götürebilecek yemeklere hem yeşil biberi hem kapya biberi hem havucu hep birlikte kullanıyorum. Hem böyle görünüşü güzel, sofraya yakışan şık yemekler oluyor. Hem de hem lezzet bombası hem de vitamin deposu oluyor. Şimdi biraz kavurayım, sonra salça sosunu vereceğim. İftara yaklaştık arkadaşlar. Güllacı yaptıktan sonra hiçbir şey yapmadım. Yemeğimi yaptım. Gördünüz. Yemeği yaptım. Girdim içeri, şöyle bir yarım saat telefona bakayım dedim. DM'lere falan cevap vereyim dedim. Dedim demesine ama öyle bir uyumuşum. Benim de üstümü bir örtmüşler. Gözümü açtım, 6.30 7'ye 20 var. Niye çağırmıyorsunuz dedim. Uyuyorsun. Uyuyorum ama pilav yapacağım. Neyse, geldim koşu koşu mutfağa, pirincimi yıkadım falan. Şöyle pilavımı yaptım. Üzerindeki kavurma dondurucudan çıkardım. Hızlandırılmış videolarda görmüşsünüzdür. Dondurucudan kavurmam vardı daha kurbandan. Ondan çıkardım, hemen böyle üzerine koydum. Üzerinde çözülüyor. En son yemeden önce şöyle bir güzelce bir karıştıracağım pilavı. Kavurmasıyla birlikte servis edeceğim. Yemeğim de tabii burada yapılışını gördünüz. Pişmişini de görmek istersiniz belki diye. Şu şekilde böyle barbunya yemeğimi yaptım. Böyle koyu koyu, ben çok sulu yemek sevmem. Bizde sevilmez. Koyu yapıyorum. Bu şekilde burada da turşumu çıkardım. Yazdan yaptım. Kendi yaptığım salatalık turşum var. Biber turşumu da annem yapmıştı. Közlenmiş biberden turşu. Çok turşu yaptım bu yaz. Hala da 4-5 bidonum böyle bir 6-7 şişemde duruyor. 4-5 bidonum değil, pardon, 3 bidonum duruyor. Böyle bir 6-7 şişemde turşum var daha ama biz yazın bile doğru düzgün salata yapmıyoruz. Sürekli turşu yiyen bir aileyiz. Turşu tariflerimi de Instagram tambiroglak sayfamda bulabilirsiniz. Orada kışlık dosyası var. Öne çıkan hikayelerde turşu tariflerimin hepsi orada. Bir de şimdi bunun içine biraz şey doğradım. Taze sarımsak yoğurdun içine. Annemin bahçeden gönderdiği birkaç diş de kuru sarımsak soydum. Biz sarımsak hasta, biz sarımsağı kiloyla yiyoruz bir gecede. O yüzden rahatsız etmiyor. Şimdi yasak var, bir yere de gidilmiyor, evdeyiz. Birkaç diş sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsağımı da rendeleyeceğim. Yanında bir cacık. Bu da oldu artık herhalde, kapatacağım. Çekti suyunu. Neyse ben bunu kapatayım. Bir iftara 40 dakika var.
Sarayım. 40 dakikada güzel bir demlensin. Sonra da bize afiyet olsun. Çorba yapmadım bugün. Neden yapmadım çorba? Bizde çok fazla yemek yenmiyor. Hani çeşit çeşit yenmiyor. Böyle iki tane yetiyor. Çorba da her akşam yedim bugüne kadar 12 gündür. Bu akşam da olmayı versin dedim. Aslında bugün dünkü videoda söyledim. Adını yapamıyorum. Pide yapmak niyetindeydim. Pideden vazgeçtik. Neden vazgeçtik? Dün şey almıştık. Pide almıştık. Normal pide. Ramazan pidesi. O pideden epey bir arttı. Şimdi bu akşam ben normal içli pide yapsaydım eğer yarın o pide ne olacaktı? Bayatlayacaktı, kalacaktı, belki atılacaktı. Yazık, o bayatlamasın diye bugüne tekrar yemek koydum. Şimdi o pideyle birlikte yemeğimizi yiyeceğiz. Bu akşam bu yemekler de biter. Pide de biter. Yarın Allah nasip ederse içli pide yapacağım. Niyetim öyle. Bakın aceleden kendi kapağını bile koymamışım. Hangi kapağı elime geçtiyse çekmeceden onu alıp koymuşum üstüne. Eyvah geç kaldım diye uyandım. Böyle yani arkadaşlarım. Şimdi ben artık hem cacımı yapayım hem de masamı hazırlayayım. Geldik mi yine günün en sevilen saatine? Vallahi bütün olarak şu şekilde görüntülemek isterdim size ama alan gitti, alan gitti. Eşim aldı bir tabak, bakalım bilmiyorum yiyecek mi? Oğlum aldı bir tabak. Ben de şunu çıkardım kendime. Çayımı da koydum. Ucundan tadına baktım. Olay. Gerçekten olay. Çok güzel olmuş. Yani kendim <laughs> yaptım diye övünmek gibi olmasın ama gerçekten tarif güzelmiş ki güzel olmuş. Ve o kalan sütü üzerine dökmemekte gerçekten çok haklıymışım. Tam kıvamında olmuş. Eğer o sütü dökseymişim şuraları hep süt olacak. Bu süt içinde yüzecekmiş ki en sevmediğim. Mesela burada yaşadığım bölgede Çorlu'da da şeydir. Dur kamerayı çevireyim de öyle konuşayım.
Tekirdağ Çorlu'da yaşıyorum ben. Burada Ramazan boyunca bütün pastaneler, yani her yerde olduğu gibi güllaç yapıyorlar. Ama nereden aldıysam çoğu yer güllaç böyle sütün içinde yüzüyor. En sevmediğim. Mesela ben tırliçe hiç sevmem. Ben ıslak kek hiç sevmem. Hele böyle şakır şakır sossa, çikolata sosu dahi olsa sevmiyorum çok fazla. Şey olması lazım. Hafif ıslak, öyle diyeyim. Sütün içinde mesela o triliçeyi böyle çatalla kesiyorsunuz, içinden böyle süt akıyor ya. O benim için çok son derece mide bulandırıcı bir görüntü. Ve yani çok enteresandır ki güllacı severek yiyorum. Ama tabii ki bol sütün içinde olmayacak. O yüzden burada yaşadığım bölgede yapan pastaneler çok sütlü yapıyorlar. Bir yer var, bir yer Çorlu'da. O bir tek orada Şima Pastanesi, bir tek oranın güllacına bayılıyorum. Efsane yapıyor. Yani hiç kimse benim bu yaptığım da onunkiyle aynı değil. Hiç kimse yapamaz onun gibi. Şahane yapıyorlar. Asla sütün içinde yüzmüyor. Çok hafif bir süt kalıyor altında. O da çok normal. Öyle. Bu da aynen şimdi öyle olmuş benimki de. Hiç öyle sütün içinde şakır şakır sütün içinden süt, böyle süt damlata damlata spatuladan alıp tabağa koymuyorsunuz. O anlamda övünmek gibi olmasın. Yaptığım tatlıyı beğendim. Dediğim gibi bütün halini fotoğrafladım ben az önce işte görsel için kazağımı falan değiştirdim. Onu koyacağım şimdi en sona. Bütün halini ancak orada görebileceksiniz. Çünkü servis yapmaya başladığım an herkes aldı tabağını gitti. Bakalım içeride başladılar. Bilmiyorum ne yorum yapacaklar. Böyle bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.